Uzi var bende. Adam burada önümde.
Marked a location.
Onu mu baydın? Bak. Ha.
Evet.
Watch out!
İşaretin arkasında. Lan lan. <laughs> Lan oğlum yanlışlıkla tırmanman iyi oldu. Sıktı. <laughs> Adam bana sıktı, sen vurdun. Şu önümüzde bayağı büyük bir fight var ha. Orası bayağı kalabalık.
Önümde. Bakın.
Watch out!
Nereye? Geliyorum. Oğlum bekle bekle. Tek oynama, bekle.
İkiler burada.
Geliyorum. Arkandayım. Oyna oyna. Önüm.
Canı bir.
Aldım bunu. Devam var.
Watch out!
Hemen yanımda şurada.
Headshot yedi. O da baygın. Kardeşim benim gibi takım arkadaşın varsa rahat ol. De daha devamı var. Önümde.
Evde şu an.
Geldi.
Geldi. Kapıda. Ya niye bırakıyorsun?
Ha, dur.
Gelirken bıraksaydın keşke.
Onu da aldım.
Adam tamamen gelirken bıraksaydın ayakta şu an.
Ha ne fark eder, aldım işte adamı.
Bir yelek bulamadım ki ya. Yeleksizlik yüzünden tek yedim ama.
Ha, rahat ol. Rahat ol, yanında ben varım kardeşim. Easy 1v3.
Tutamayacaksın ki zaten.
De 3 kişilerdi bunlar, 3 kişi baydım.
Can basıyor.
Bunların bir daha olmasın.
4 yazıyor kanka bölgedeki oyuncu.
<clears throat> Baygınları çek. Kanka bence bu şu içeride kutu var ya. Kutudan MG falan buldu da. Sonra da kaçtı mı acaba? MK bırakmış burada bir de.
Sandığı alıp niye kaçsın oğlum adam?
Ne bileyim oğlum. Bence MG'yi aldı kaçtı bu. Rank falan kasıyorsa. Devamı yok gibi. Oy desene bak.
I need a scope.
Lan nereye gidiyorsun beni almadan?
<laughs> Bug'a girdi şey. Uzakta görünüyordu. Adam var.
Lan ne adamı, bot ya. Bot adam dedi ya. Haydi gidelim. Let's go.
Drop nerede amına koyayım? Drop mu indi la daha oyun başı?
Drop çok uzakta.
Oyun başı niye 50 kişi?
<clears throat> Kanka bu karşılardaki Tokiler var ya, Tokilerin oradalar.
4 tane adam var zaten üstünde.
<clears throat> Tokilere bir kafalamadık mı?
Duruyorum burada.
Vuracağın yeri sikeyim.
Watch out!
Lan adam var, o yüzden durdum.
Önümüz.
Lan adam var işte. Ses aldım da durdum ya, önümüz diyor. Burada iki ekip var oğlum, fight diyorlar, iki ekip var. Önümde binanın içinde. Tutarmış o. Üst kata çıkıyorlar. Yok.
Fişek atıyorlar la.
Memo içeri girmemiz lazım oğlum. Memo gel içeri girek gel.
Ben de tam onu diyecektim.
Karşı binaya oynayak gel gel. Bu bina dolu, bunların aralarına girip ikisini birden almayı.
Ya bina doludur.
Lan dolu doluysa dolu.
Karşı bina dolu çünkü.
<clears throat> Gel girdim ben.
Şu an iki takımın arasına girdik. Bok gibi bir hareket yaptık ama inşallah ölmeyiz. Bize mi atladı o?
Çatı.
Adam bize atladı kanka. Şu an camda.
Geliyorum.
Benim katımda camda. Bana bakıyor.
Gördüm. Aldım onu. Lan baygın o. Karşı çatı var.
Bize rushlayan var.
Karşı çatıya vurdum bir tane. Altımızdakileri temizleyek önce. Nerede bunlar? İzler altımızda. Altımızda adamı kaldırıyor. Hemen altımda adamı kaldırıyor bak. Ha gördüm. Baygın. Birini baydım, öbürünün baygını çektim.
Bir baygın burada.
Tamam. Onu da çektim. Öbürünü de çek. İşaretle. Tamam. Atmamışlar oğlum bunlar fişeği.
Bir şey attılar ya.
Oğlum atmamışlar işte.
Adam çatıda bu arada hala.
Ona.
Diğerlerinin kalkmasını bekliyor.
<laughs> Gel gel gel. Memo gel. Yanması lazım onun. Canı yok onun, canı yok. Atlıyorum. Aşağı atladı.
Aşağı atladı.
Lan söyledim ya zaten. Tamam. Nice. Oğlum bak iki farklı takım, ikisinde fişeği var. Bunlar fişeği atmışlar. Bende de bir fişek daha var şu an.
Yok.
Oy Memo karşıya bak. Memo karşıya bak. Memo.
Onun ne uğradı?
Memo yardır yardır yardır. Arabaya koş, arabaya koş. <laughs> Aynı anda bastık ha.
Aynen.
Birini bayarım oynarız.
<clears throat> Bir şey yapıyorum burada ya.
Çatıdalar. Aşağı düştü adam.
Bir şey yaptım burada.
Oha amına.
Karşısında oğlum burası. Adam uçuyor.
Marked a location. Marked a location.
Aha vurdum. Vurdum lan.
Yanlışlıkla yanlışlıkla.
Memo havada vurdum adamı. Ya yuh ya. Memo iki body'ydi oğlum. Oğlum havada vurdum bir de yerde vurdum adamı.
Marked a location.
İki body'ye düşmedi ya. Lan nasıl ya?
Kime sıkıyorsun amına koyayım? Ben bir körüm ya.
Marked an airdrop.
Oğlum şeyin orada işte. Sağa açılıyor. Baydım onu Memo.
Nice. Solunda amına koyayım.
Oynayak. Memo bot.
İki tane body attım ona.
Memo basak oraya. Lan. Memo karşı şeyler sıkıyor. Yapı sıkıyor. Yapı yapı yapı. Oğlum görmüyorum. Ya Memo atacağın support'a ya. Öldük. Arabanın altından vurmaz inşallah.
Lan tutma işareti yok mu?
Oğlum arabanın altından vurursa sıkıntı ha. Solda bizi görebilir.
Ananı sikeyim.
Hayır ya.
Ananı sikeyim.
Memo beni bırak, tamam beni bırak. Ben yem olacağım. Ben yem olacağım, beni bırak. Orada tamam sıkıntı. İkimiz beraber gitmeyek. Tamam. Okey. O AMR'yi var ya.
Nereye gittin lan?
Öldüm oğlum ben. Aa, AMR var. Lan.
Sen ciddi misin ya?
AMR'yi aldım kaçıyorum. Kaçıyorum. Hayır.
Watch
Aşağıdaki adamları var ya perişan ettim ya.
Ya.
Ananı sikeyim.
Ya oğlum. Memo arabaya bin gel.
Nasıl geleceğim sana?
Arabaya bin gel direkt.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Tamam aldım beni. Yakınlaşamazlar oğlum buraya. Yürek ister o. Onu da yaparlarsa maldır yani bunlar.
Marked a location.
Bana 8x lazım oğlum. Oğlum sisi kim niye attı lan? Adam burada. Memo önüm. Zıplıyor bak.
Watch out!
Helal. <laughs> Adam yürek yemiş rushlıyor lan.
Baydım bir.
Memo benim oraya oynamam lazım hazır sis varken. Dürbün lazım çünkü. Şu adamın lootundan belki koparırım ya da benim kendi lootumdan 8x'imi çekeyim ben dur. Bu benim lootum mu? Tamam bu benim lootum. Ver 8x'i. Tamam. Memo hazır mısın? Hazır mısın Memo? Geliyor.
Asked bro, should I do what I do? He said, bro, true, bro should have never let me.
Bir daha bak. Çat.
Oy.
I got supplies.
<laughs> Ya oğlum 8x'i işte veriyorsun bana. Ondan sonra bam güm.
Bir AVM şey bir AMR bir kill. Kaldı 9 killim kardeş.
Alınmamış.
<laughs> O Memo bir AMR daha. 19 19 mermi. Eder sana 19 kill.
Şu dilimi sikeyim.
Lan zaten kalmış 10 kişi, hadi gidelim ya. Açı al şöyle solda git biraz. Sol sol.
Yoksa etraflarında dönüyorum.
Atacağım o vuruş. Atacağım o vuruşu, bekle. Gördüm. Vurdum. Lan vurdum Memo. Ya oğlum. Aa, tek yemedi ya. Lan vurdum ya. Lan ne yapıyorsun?
La la la.
Ne duracağın yere. Oğlum niye değmiyor mermi ya? Lan arkamız. Memo arkamız Memo evler.
Watch out!
Memo çık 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 Memo çık Memo çık.
Ben eve şeye geçtim.
Ben onu bayacağım şimdi, dur bekle. Tamam yat aşağı.
Sen de yedin ama.
Ben yemedim lan, canım böyleydi zaten. <laughs> Yat aşağı. <laughs>
Sen ne yapıyorsun lan açık ama bu?
Body gitti. La oğlum lan açı alıyorum da mermi bir sağına gidiyor bir soluna gidiyor. O da body. <laughs> Ne o?
<laughs> Oy.
Oğlum ben body attım, sen headshot attın Groza'yla. Ya kardeşim ne body'ciymişsiniz ya.
Oy.
Oğlum Memo.
Sen de body yedin düşmedin.
Oğlum iyi hasar kastım ha Memo ben bunlardan. 3 mermi kaldı bir de. Ah. Memo son mermi.
Ben yedim bir tane.
O da body. Son mermi de body attım ya. Araba?
Araç.
Memo 4 kişiler. Memo canları yok, canları yok, canları yok. Canını bas, canını bas, riske girme, canını bas, riske girme. Canını bas. Gelmez o.
Üç baygın bu arada.
Ben bayağı vurdum onlara. Sen canını bas. O da canını basıyor. Bir araba daha geldi. Ne oluyor lan?
Marked a location.
Aa Memo baydı onu. Memo yukarıda fightladığımız adamlar var ya.
Arkada adam geliyor.
Bize yardım ettiler bir nevi. <laughs> Yani. Ya baygın bu.
<laughs> Şu adam da bayıl bayıl ölmedi.
Bak bu adam işte, bu adam bize yardım etti. Lan ne ölmezmişsin ya. <clears throat> Oğlum bu adamı ben zaten AMR'yle 3 tane body attım. Aha öldü lan. Memo arkadaş yetişemedi herhalde, uzaktaydı.
Aha bu şimdi.
Sağda Memo.
Watch out!
Ya oyun oynayacağız diye var ya. Şimdi çıksa çoktan öldürdük. Adam göstermiyor ki abi, vuruş atayım da. Oğlum ben kimin molotofuna yanıyorum? Her taraf yanıyor ya. Ya Memo ya. Neyse.
Victory belongs to us.
Sikmişim gördüm sana. Allah Allah. Çıldırtma lan adamı.
Abi vuruş atacaktım oğlum ya. Bir yürü git. Ay güzel maçtı ya. Of. Yoruldum ha. Ya bir kalk gitme MVP'si ya. Oğlum ikimize 9 kill vurmuşuz. Lan oğlum. <laughs> Leşler de aynı, hasarlar da aynı lan.
Oha. <laughs>
Oğlum nasıl böyle bir şey mümkün? Birebir aynı hasarı attık neredeyse. Şuna bak. Vay aga be. Neyse arkadaşlar, evet video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar, değerli dostlar, videomuz bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Emeklerimin karşılığında da arkadaşlar destek olmak isterseniz kanalıma abone olup 1000 aboneye yaklaşıyoruz arkadaşlar. 672 abonedeyiz şu an. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Aynı zamanda bildirimleri de açmayı unutmayın ki herhangi bir video attığım zaman haberiniz olsun. Onun dışında da kanalımı şöyle ziyaret edip diğer short videolara veya işte uzun videolara bakabilirsiniz. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.